Rusya ve Ukrayna arasında başlayan savaş yirmi dört Şubat'tan bu yana devam ediyor. Bu süreç içerisinde Rusya'nın Ukrayna topraklarındaki ilerlemesinin yavaşladığı iddialarına yönelik Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu tarafından açıklama yapıldı. Rusya, Çin, Tacikistan, Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan'ın üyesi olduğu Şangay İşbirliği Örgütü'nün askeri kademesi tarafından gerçekleştirilen toplantıda konuşan Şoygu, Rus ordusunun sivil can kayıplara neden olmaması için büyük çaba sarf ettiğini söyledi. İHA'nın haberine göre Şoygu, özel askeri operasyonlar sırasında insancıl hukuk normlarına kesinlikle uyuyoruz. Operasyonlar Ukrayna ordusunun altyapılarına, komuta merkezlerine, askeri havaalanlarına, depolarına ve müstahkem alanlarına yüksek hassasiyetli silahlarla gerçekleştiriliyor. Aynı zamanda sivil can kayıplarının önüne geçilmesi için her şey yapılıyor. Bu elbette taarruzların hızını azaltıyor ama bilinçli olarak yapıyoruz dedi. Ukrayna ordusunun uluslararası insancıl hukukuna aykırı davranışlar sergilediğini söyleyen Şoygu, Ukrayna ordusunun bu taktiklerini terör taktiklerine benzeterek şu ifadeleri kullandı. Onlar terör taktiklerini kullanarak uluslararası normları ihlal ediyor. Ukrayna ordusu hastanelere, sivil alanlara, okullara ve yerleşim bölgelerine cepheler oluşturuyor. Bugün hala Rusya'ya karşı çok sert yaptırımlar ve bilgi savaşları sürdürülüyor. Ukrayna'daki çatışmalar yaptırım ve bilgi savaşları için bahane haline geldi. Amerika'nın yanında yer alan ülkeler Rusya'yı tüketmek için ortak çaba sarf ediyor, dedi.